Merhaba arkadaşlar, YDS'de en çok çıkan kelimelerde 5. bölümle devam ediyoruz. Bakalım nelermiş. Refrain, kendini tutmak, sakınmak demek. Örnek cümle, please refrain smoking in this area. Lütfen bu alanda sigara içmekten sakının. Prevent, önlemek. The rules are intended to prevent accidents. Kuralların amacı kazaları önlemektir. Derive, sağlamak, elde etmek. Many students derived enormous satisfaction from the course. Birçok öğrenci bu kurstan çok büyük memnuniyet sağladı. Conclude, sonuçlandırmak. The report concluded that the company be closed immediately. Rapor şirketin derhal kapatılmasını sonuçlandırdı. Withdraw, çekilmek, geri çekmek. A leg injury forced her to withdraw from the competition. Bacağının sakatlanması onu yarışmadan çekilmek zorunda bıraktı. Undermine, zayıflatmak, önemini azaltmak. The constant criticism was beginning to undermine my confidence. Sürekli devam eden eleştiri güvenimi azaltmaya başlıyordu. Assess, değer biçmek, belirlemek. The technique is being tried in classroom to assess what effects it may have. Etkisinin değerinin belirlenmesi için bu teknik sınıflarda kullanılıyor. Undertake, üstlenmek, yüklenmek. He undertook to pay the money back in 7 months. Parayı 7 ay içinde geri ödemeyi üstlendi. Buradaki undertook, undertake'in ikinci yani past simple hali. Safeguard, temin etmek, korumak. We are working on a technology that will safeguard the environment. Çevreyi koruyacak bir teknoloji üzerinde çalışıyoruz. Outstandingly, mükemmel şekilde. My sister performed outstandingly well in her examinations last year. Kız kardeşim geçen sene sınavlarda mükemmel bir performans gösterdi. Nervously, sinirli bir şekilde. He was waiting for his wife at the bus station nervously. Sinirli bir şekilde otobüs durağında karısını bekliyordu. Sensitively, duyarlı bir şekilde. My dad listens to me sensitively whenever I tell him about my problems. Babama ne zaman problemlerimden bahsetsem duyarlı bir şekilde dinler.
Readily, canı gönülden, kolayca, rahatça da diyebilirsiniz. Jack readily agreed to help us for the project. Jack projeye yardım etmeyi canı gönülden kabul etti. Inconsiderately, düşüncesizce. She refused my offer inconsiderately. Teklifimi düşüncesizce reddetti. Consider, düşünmek demek normalde. Considerate, düşünceli. Considerately düşünceli şekilde demek. Inconsiderate ise bunun olumsuzu, düşüncesiz şekilde demek. Intention, niyet. I have no intention of retiring yet. Henüz emekli olmaya niyetim yok. Denial, inkar, red. The government issued an official denial of the rumor. Hükümet dedikodular için resmi bir red yazısı yayınladı. Restraint, kısıtlama, kendini tutma. The police were praised for their restraint in handling the demonstrators. Polisin göstericileri kontrol ederken kendisini tutması övgüyle karşılandı. Discretion, takdir yetkisi. People want to have more discretion over their working hours. İnsanlar çalışma saatleri üzerinde daha çok takdir yetkisine sahip olmayı istiyor. Confidence, güven. The survey reveals a lack of confidence in the police. Yapılan araştırma polise güven eksikliği olduğunu gösteriyor. Disturbance, rahatsızlık. The alarm can cause disturbance to people working in the library. Alarm çalması kütüphanede çalışan insanlarda rahatsızlığa neden olabilir. Bir sonraki kelime grubunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.